Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES kariyerimize devam edeceğiz. Ben ligime girdim, Barcelona'yı seçtim. İkinci maçımdayım. Size bir şey söylemek istiyorum. Şu anda durun. Bakayım. 18, yani şu anda gece 12'nin şeyinde video çektiğim için arkadaşlar bugün cuma, çok iyi. Bir haftanın daha sonuna geldik. Hiç video gelmiyordu. İlk videomuzu da bu şekilde gece 12'de çekmiş oluyorum. Çok da uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Ben bir gol attım orta sahadan. Onun gösterimini yapacağım. Şu maç 19.53'te başladı. Bitti. Bitene kadar videomuz devam edecek. Zaten şarjım da az. Sonra da videomuzu sonlandıracağız. Devam edelim. Neden çok uzun zamandır video gelmiyor? Arkadaşlar neden gelmediğini söylersem, yani son zamanlarda çok bakamıyordum. Ama çok güzel bir oyun buldum. Age of History diye. Bilirsiniz çok güzel bir oyun. İsterseniz oynarsınız arkadaşlar. Yani oyunun da videosunu çekeceğim. Age of History 2. Bu oyunu isterseniz oynayabilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir oyun. Başlarda anlayamıyorsunuz. Oynadıkça anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir medeniyet grup, yani bir of, gördünüz mü? Böyle bir devlet kurup savaş açıp toprak genişletip bire falan geçip böyle şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ben en baştan bir tura başlayacağım. Ve büyük bir devlet seçip oyuna başlayacağım arkadaşlar. Ve oyunun özelliklerini de oynamanız için size detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar başladığımız gibi. Şimdi şu an 1-0 o orta sahadan attığım golü sürpriz olsun diye söylemeyeceğim. Ama orta sahadan attığımı söyleyebilirim. Şimdi 2 saattir konuşuyorum. Biraz susayım. Ve oynamamıza başlayabiliriz. Pas. Of Alexander ya, o ne? Arkadaşlar şu anda ligimde oynuyorum. Yani online değil. Online oynamayacağım. Bu maçı kapatıp, yani bu maçı bitirip kapatacağım dediğim gibi. Biraz da açıklama videosu. Yani nasıl desem, cevap videosu diyelim.
Evet, bitti. Arkadaşlar şimdi önemli anlara basacağız. Evet. İşte Vinicius Junior'ın 4. dakikada bu güzel şutu, fakat şu oyuncuya çarptığı için gol olmuyor arkadaşlar. Evet, Manuel Akanji'nin orta sahadan dediğim şut ve golü bu işte. Tam orta saha olmamasına rağmen çok güzel bir gol. Ben bu gol attığımda biraz delirmiş olabilirim arkadaşlar. Ve sert dahi vurmadım. Normal bir vuruş attım. Ve bunu 8. dakikada yaptım. Neymar Junior 20. dakikada çok güzel bir şut geldi. Fakat gol gelmedi arkadaşlar. Önceki maç keşke videosunu çekseydim. Çok güzel direkler. Böyle bir 90'a çarpıp diğer 90'a çarpmıştı. Gol olmamıştı. Bir kere de çok güzel bir şuttan 90'a girmişti top. Şimdi o zaman videomuzu çekmeye devam edelim. <clears throat> İleriye basıyoruz arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Alexander! Biraz fazla yüksek vuruyorum. Evet. Farkındayım. Ve en yakın zamanda bir soru cevap videosu yapacağım. O anlamda değil yani böyle. Ben ne istediklerinizi şey yapacağım. Yoruma siz yazacaksınız. Ama bunu şimdiki videoda yapmayacağız. Başka bir soru cevap videosunda yapacağız. O videoda istediklerinizi yazın. Ben de cevaplarını vereceğim. Devam edeceğiz. Xavi. Bir de orta seviyede oynadığımı belirtmek isterim. Zaman ilerledikçe seviyemizi yükselteceğiz. Güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Bir pas daha. Lionel Messi çok kötü, çok kötü. Tamam, olmadı bu. Yakışmadı. Mendy. 40 dakika kaldı dedi. Mendy. Arlon çok güzel bir pas. Neymar. Ya oğlum at. Vini. Of. Vini. Of. Offside değilmiş. Offside diyorum ya. Korner sandım. Bu maçta şu ana kadar galiba hiç korner olmadı.
Evet, hiç korner yok bu maçta. Şöyle bir pas. Vini. Ya bak o şut çok güzel gitseydi ve 90'a dönerek gitseydi yılın en iyi golü seçilirdi. İddiasına da varım. Şimdi benim attığım çok güzel 3 tane, pardon 2 tane gol var. Birisi efsane Cengiz Ünder golü. Onu izlemenizi isterim. Yani o videoyu gördükten sonra nasıl bir PES oyuncu olduğumu ve geçmişimi öğrenmiş olursunuz. Bir de bir şey var. Paylaşamadığım, yani galiba o şeyi silmişim, şeyleri unutmuşum. Yapmayı unutmuşum ama o videodaki golüm hemen hemen orta sahadan, bir dakika göstereceğim bakın. Şu Manuel Akanji'nin durduğu yerden falan, Manuel Akanji gördüğünüz gibi oralardan falan <clears throat> yani bir gol bir gol atmışım Abdülkerim Bardakçı'yla ve ben bütün iyi şutlarımı Türk adamlarla attım. Eski kadrom süper müper hüper falandı. Ama bu kadrom daha iyi olmasına rağmen daha güzel şut çekemiyorum. Evet, videomuzun sonuna yaklaştık. Yani Akanji. Bu golü de yılın golü 3 en iyi gole girer artık bu. Orta sahadan attığım efsane gol. Bunu başlığını ne koyacağımı hiç bilmiyorum. Düşünürüm, koyarım. Ve arkadaşlar ileride yapacaklarımı da bu videolarda söyleyeceğim. Yani yüzümü uzun süre sonra göstereceğimi biliyorsunuz. 1000 aboneyi falan geçtikten sonra yüzümü göstereceğim ve yüzümü görerek çalışacaksınız zaten. Yani <clears throat> başladı. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Dediğim gibi bu videoda yani ileride yapacağım şeyleri söyledim. İleride yapacağım konuları söyledim. İleride yapacağım şeyler ve PES videosu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.